Ya Rabbel Alemin, şu sofranın hazırlanmasında maddi manevi katkısı emeği olanların hepsinin mükafatlarını bol bol ihsan eyle ya Rabbi. Geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Burada bulunup bu iftar davetine iştirak edenlerin de geçmişlerine bol bol mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri rızan istikametinde daim eyle. Bizleri yüce zatına layık kul, Habibine layık ümmet eyle. İslam'ın nuru içerisinde yaşayıp imanı kamil ile huzuruna varanlardan olmayı cümlemize nasip eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hocamızın ağzına sağlık. Allah razı olsun. Arkadaşlar, tabaklar yerinde kalsın, almayın. Görevli arkadaşlar alacak. Gelen misafirlerimize de Resullü Köyü Mahalle adına, muhtarlar adına çok çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Çok güzel. İyi de kapıda kediler.